Değerli Kocatepe T V takipçileri, bugün kameraman arkadaşım Canberk Yalçın'la birlikte bir pazar çantası kaç liraya doluyor bu sorunun cevabını arayacağız. Ne kadara doluyor pazar çantanız?
Vallahi hiç hesaplayamadım ama hesaplayasım da yok.
Ne kadardır tahmini?
Herhalde bir buçuk bulmuştur.
Bu bir haftalık alışveriş ihtiyacı mı?
Evet.
Bir haftada bir buçuk. Pahalı mı fiyatlar, normal mi sizce?
Bu hafta biraz fazla pahalı gibi geldi.
Diğer haftalar daha mı makuldü?
Yani özellikle bazı ürünlerde biraz daha pahalı gibi geldi.
Artış var.
Evet.
Valla arkadaşlar pazar çok pahalı maalesef. Bu hafta iyice yükselmiş. Bir de fiyatlar çok değişken. Fiyatlar evet bir buçuk katına çıkmış.
Ee, ortalama çanta ne kadara dolar bir pazar çantası?
Ortalama çanta meyve de alırsak eğer bin lira yaklaşık.
Vallahi şu anda dolduramadım. Nasıl dolduramadım? Kısıtlı alıyorum. Yarım kilo, bir kilo. O kadar. Yani hepsini daha alamadım. Sadece çok acil ihtiyaçlarımı alabiliyorum.
Peki bir pazar çantası bir haftalık kaç liraya dolar sizce?
Bini geçer.
Bini geçer.
Çünkü elli liradan ve otuz liradan aşağı hiç meyve yok. Yani kalabalık bir aileysen bunu nereden baksan bir kilo kimseye yetmez. İki kilo aldığını düşün. Yani bin lirayı hemen hemen gözden çıkaracak. Tam teşekküllü bir pazar harcı istiyorsan.
Valla şu an iki yüzü geçti.
Sizce sonunda ne kadar gitmiş olur?
beş yüz gider.
Ee, yenge hanıma soralım.
Bin gider, rahat bin gider.
Yani e,
Balık alırsak bin gider.
Bin gider.
bin lira mı? He, bir haftalık değil mi bu alışveriş?
Gelirimize göre pahalı.
Dolmuş gibi mi gözüküyor?
Dolduğu kadarı ne kadar oldu?
Valla şurada verdiğim iki yüz liradan fazla.
iki yüz liradan istediğiniz alışverişte yapamadınız anladığımız kadarıyla.
Hayır.
Peki dört dört bir alışveriş yapsanız ne kadar tutar?
İki buçuktan aşağı çıkmaz.
İki buçuk. Bu bir haftalık alışveriş mi olur?
Tabii ki de peynirim, zeytinim, yemeğim, her şeyim içinde, yumurtam. Hepsini sayarsam tabii ki de iki buçuktan aşağı çıkamam.
Bu da bize ortalama bir aile bir hafta gider.
Öyle.
Pazar çantası. <laughs>
Vallahi hiç hesapsız biz harcadık. Bilmiyoruz.
Ama geçti.
Bini geçti mi? İçişleri Bakanımız hesapsız dedi.
Hesap zor yani. Vatandaş olmayanı
Bizim için değil de olmayana çok zor.
Allah kolaylık versin.
Ha, biz rahatça alabiliyoruz ama almayan pek çok.
Size de kolay gelsin.
Ben dolduramadım.
Bayağı doldurmuş gibi gözüküyorsunuz.
Hesaplamadım henüz.
Nasıl fiyatlar sizce?
Pahalı.
Alışveriş tamamladık mı?
Hayır.
Şu an ne kadar tutuyor? Bayağı almışsınız çünkü.
Şu an dört yüzdeyim daha.
Dolmuyor ki.
Bayağı bir alışveriş yapmış gibi duruyorsunuz.
Yok abi, nereye dolacak?
Ortalama ne kadara dolar efendim?
Bin liraya anca dolar.
Sizce efendim? Siz ne kadarlık aldınız peki?
Şu anda üç yüz lira verdim şu.
dört beş paket.
E, ama tüm ihtiyaçları karşılayamadık mı?
Pazar çantamız bin liraya geçiyor abi.
bin liraya geçiyor.
Ekonomi hiç iyi değil şu an. Biberin kilosu altmış T L. Olur mu abi, yirmi liradan alıyorduk biz bunları. Ben Alanya'dan geliyorum. Alanya daha ucuz. Net bir şekilde söylüyorum size.
elli liradan aşağı meyve yok ki.
elli liradan aşağı meyve yok.
Aynen öyle.
Daha dolduramadığım için bilmiyorum şu an ne kadara doğru ama ortalama altı yüz yedi yüz en asgari o kadara doluyor.
Efendim peki bu bir haftalık alışveriş için mi geçerli?
Tabii.
altı yüz liranın aşağısında da olmaz.
Mümkün değil. Eskiden yazın yaz sebzesi, kışın kış sebzesi ucuz olurdu. Şimdi yazın da pahalı, kışın da pahalı, her şey pahalı. İnşallah daha güzel günler bizi bekliyordur, ne diyelim.
sekiz yüz bin lira pazar çantası sebzeyle doluyor.
Sebzeli meyve yok.
Sebze meyve toplam bin lira. Ee, zeytin, peynir, balık alınırsa sebze pazarının yanlarından bin beş yüz lira.
Biz Erenler'de kalıyoruz öğrenciler olarak. Ee, çok zor oluyor Afsu'ya gitmesi. on yedi numaralar sarkıyor ve çok az da çok dolu oluyoruz. Ben bunun çözüm bulmasını istiyorum Burcu Köksal'dan.
on yedi numaralı e, yolcu otobüsü.
on yedi numara aracımız. Evet, çok az oluyor. Yani yirmi dakikada bir kalkıyor kalkmasına ama şu sıralar sarkıyor seferleri. Genelde sabahları gidemiyoruz. Artık yürümek zorunda kalıyoruz. Akü'ye kadar yürüyoruz. Bu bizim için çok dertliyiz biz bu konuda. Ona bir çözüm bulmasını istiyorum Burcu Köksal.
Ee, tamam, burada kameralarımız karşısında ilettik.
Evet.
Biz de yayınlayacağız. Ee, Sayın Başkanımız da inşallah bu konuyu çözer sorunu diyelim.
Teşekkür ederim. İnşallah çözümünü bulur. Teşekkür ediyorum.
Biz
Yaşam standartına göre değişir. Tamam, kimisi vardır yüz elli liraya dolar, kimisi vardır beş yüz liraya dolar, kimisi vardır
ortalama dediğimizde sizce beş yüz liraya.
beş yüz olur.
Bu bir haftalık alışveriş mi?
Evet, bir hafta.
Bir haftalık alışveriş beş yüz lira.
beş yüz lira olur.
beş yüz liraya doluyor. Fiyatları nasıl buldunuz?
Aynı yani, hiç değişen bir şey yok.
Pahalı mı?
Efendim?
Pahalı mı?
Hayır, şimdi yani daha önceki günlere, aylara göre normal, aynen gidiyor gibi bir hal var.
Hı hı. Valla zor. Ne kadar?
Pazar çantasına bağlı ama yani.
<laughs> Yani ortalama diyelim.
Ortalama ya kendi görüyorsun, elli liradan aşağı meyve yok.
Yani bin lira mı diyelim ortalama? bin lirayı bulur mu?
yedi yüz elli, sekiz yüz yani.
Vallahi şu anda pazar çantası kaç liraya doluyor?
Bayağı bir alışveriş yapmışız.
Evet, yaptık da şu anda kaç paraya doldu?
Daha yapacağız, geride var alışveriş.
bin liraya mı dolar ortalama diyelim?
Ya şu ana kadar beş yüz lira harcadım yani.
Ortalama bir pazar çantası bin liraya bir haftalık Hanımlar daha iyi bilir.
Yani dolar, dolar. Aynen,
aynen öyle, bin liraya anca
Bu bir haftalık mı?
Bir hafta, on gün, yani kişi sayısına göre atılır. Yani biz fazla kalabalık olmadığımız için biz üç kişiyiz, bize gidiyor on beş gün, on gün.
Evet.
Ama kalabalık bir aileye Beş nüfuslu.
yetmez.
Peki fiyatları nasıl buldunuz efendim?
Fiyatlar vallahi pahalı.
El yakıyor mu?
Aynen.
Evet.
Yakıyor.
Evet. Ama İstanbul'da daha da el yakıyor. Biz İstanbul'dan buraya geldik.
Ha, siz İstanbul.
İstanbul, Kızım burada gelin.
Evet, İstanbul'dayız. Biz İstanbul'dayız.
Ha,
Ama İstanbul buradan daha pahalı.
Burası Afyon İstanbul'dan daha mı pahalı?
Yok, Afyon daha uygun.
Ha, ben de yanlış anlamışım,
Yok,
Yok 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 yok.
pardon.
İstanbul daha pahalı.
İstanbul daha pahalı. O zaman Afyon'un kıymetini biliyoruz.
Aynen, aynen.
Teşekkürler.
İyi günler.
İyi günler.
En az bir iki milyar nane doluyor yani.
bin iki bin liraya.
Aynen.
Bu bir haftalık alışverişiniz mi efendim?
Aynen, bir haftalık.
Fiyatları nasıl buldunuz?
Çok pahalı her şey.
Valla iki yüz falan oldu herhalde.
Ee, tek miyiz, evli miyiz?
Evliyiz, çocuk çocuk. Onlar arabada kaldı. Yabancıyım ben.
Ha, siz geçiş yaparken öyle.
Göllere geldim de.
Fiyatları nasıl buldunuz?
İyi, normal, güzel.
Nereliyiz?
Muğla Fethiye.
Afyon'dan geçiş yaparken bir şeyler alıyorsunuz.
Aç, aynen.
Afyon Muğla'ya göre, Fethiye'ye göre ucuz mu?
İyi, güzel. Orası da güzel, burası da güzel.
Bin lira.
Bir haftalık mı?
He, bir haftalık bin lira.
Fiyatlar nasıl?
Valla fiyatlar pahalı, pahalı.
Bin lira.
Siz bayağı bir alışveriş yapmış gibisiniz. Bir pazar çantasına bakalım.
Yaptım. Bakın bin lira gitti.
Bin lira mı?
Evet. O da yarım kilo bir kilo. Yarım kilo.
Yarım kilo bir kilo. Bir haftalık alışverişiniz mi bu?
Evet.
Emeklisiniz.
Yok değilim.
Çalışıyorsunuz.
Yok çalışmıyorum, eşim çalışıyor.
Anladım.
Dolduracağız. Şimdi iki yüz elli üç yüze yaklaştı.
Ne kadar da bitiririz?
beş yüzü geçer.
beş yüzü geçer. Fiyatlar, fiyatlar nasıl?
beş yüz, beş yüz elli. Bilmiyorum yani. Fiyatlar her hafta değişiyor.
Pahalı mı bu hafta?
Her hafta ilgileniyor, evet, ilgileniyor.
Borsa gibi o zaman.
Evet, ilgileniyor.
bin T L ile istediğini alamıyorsun.
bin lira yetmiyor.
seksen lira olmuş bir muzun kilosu zaten. Hiç alamıyorsun potasyum. İstediğin vitamini alamıyoruz yani. Hiç denetim yok. Her hafta farklı zam geliyor yani. Nasıl olacak bunun önüne geçilecek ben de anlamadım yani.
Ee, her hafta fiyatlar artıyor farklı bir şekilde.
Evet, her hafta farklı fiyatlar görüyorum yani.
Bu bin lirada bir haftalık.
yirmi beş lira olan elma otuz beş lira. Şimdi bakın fiyatları geziyorum, dolaşıyorum ve elimdeki paraya bakıyorum. İstediğimi alamayacağım yani.
Peki efendim bu bir haftalık alışverişiniz değil mi? Bu bin lira dediğinizde.
Evet, tabii ki de bir haftalık yani. Yani bir hafta, haftadan haftaya yani en azından.
Anca. Anca.
Yani o da kısıtlı, evde yazlık kışlık yaptığımız şeylerle idare ediyoruz yani. Öyle değilse bunun içinde eti yok, kıyması yok, tavuk, her şey hasret olduk artık. Abudik gubidik affedersiniz şeylerle vakit geçiriyoruz yani.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ne olduk, ne hale geldik biz? Bizim ülkemizde başka insanlar çantaları dolu oluyor. Ben Türk milletine bakıyorum, yok bak Afganlar kaç çocuğuyla idare oluyor bu ülkede. Ama Türk milleti idare olamıyor artık. Kiralar olmuş ne kadar, ne yiyeceğiz ne içeceğiz diyor ya. Bir arkadaşıma denk geldim. Allah'ın diyor bulgur duyu getir bana diyor ya. Ben ger- gerçekten leblebi her şeye hasret kaldım. sekiz bin maaşı, on bin lira, on iki bin lira maaşı varmış. sekiz bin kira veriyorum diyor. Elektrik, su, doğalgaz, ben aç kaldım diyor ya. Yardım polisi geliyor bir yerden, içinde diyor hani ne kadar şey çıkıyor ki. Yarım kilo, bir kiloluk ürünler var içinde yani.
Evet.
Hiç vatandaşı düşünmüyorlar ya. Ne hale geldik biz, ne bileyim kime derdimizi anlatacağız anlamıyorum yani. Dolaşıyorum ve bir milyondan içinden hani bir milyonla çıkacağım zannetmiyorum yani. Bir, bir tane balık yüz seksen T L. Bir tane balık dışarıda bak. yüz elli idi, her hafta otuz lira koyuyor üzerine.
Her hafta otuz lira.
Yani otuz lira koymuş. Geçen hafta yüz elli idi, bu hafta yüz seksen. Teyze alabiliyor musun istediğini?
Pazar çantanız ne kadar doluyor?
Herkes bak suratı düşük yani. Hiç mutlu insan görüyor musun? Pazara girdiğim zaman kasvetleniyorum yeminle yani. Herkes boş dolanıyor bak. Ben de öyle iki tur attım. Nerede çöp ucuz varsa onu alacağız artık şimdi.
Biz memnunuz.
Memnun musunuz?
Evet.
Fiyatlar makul mü?
Makul. Ben kendim köylüyüm. Fiyatlar makul.
Fiyatlar e, çok ama genelde vatandaşlarımız çok
Yok, vatandaşlarımız yanlış yapıyor. Yani ge- gelir yüksek vatandaşın.
Alışveriş etmedim, çantam yok. Çünkü param yok alacak çantayı dolduracak. İşte çocuk bakmadan geliyorum, boş çamaşır.
Peki ortalama ne kadar dolar bir pazar çantası?
Haftalık mı? Haftalık bin lira.
bin lira.
bin lira.
Bir haftalık bin lira.
bin lira.
Bu da temel ihtiyaçlar.
Bu da yirmi beş lira, e, bir kilo havuç salata yapacaksın. Kırmızı lahana otuz lira, küçücük bir lahana.
Pazar çantası ben fazla gezmedim ama beş yüz lira, yedi yüz elli, bin lira alışverişimize göre.
Haftalık değil mi?
Tabii ki haftalık, haftalık evet.
Peki fiyatlar pahalı mı sizce bakabildiğiniz kadarıyla?
Yani çok gezmedim ama orta.
Orta halde.
Orta halde.
Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşları bu yağmurlar. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yar.